Yasemin Şefkatli'nin altın kemeri ve evi gündemde. İbrahim Tatlıses'in oğlu İdo ile nikah masasına oturan Yasemin Şefkatli yeni evinden fotoğrafları paylaştı. Şefkatli hem evi hem de Tatlıses ile birlikte verdiği pozda gösterdiği altın kemeriyle gündem oldu. İdo Tatlıses ile evlenen Yasemin Şefkatli, geçtiğimiz günlerde İbrahim Tatlıses ile düğünde çektirdikleri bir fotoğrafı paylaştı. Fotoğrafın en çok dikkat çeken detayı Tatlıses'in gelinine taktığı altın kemer oldu. Kesenin ağzını açan imparatorun gelinine taktığı altın kemerin fiyatının dört yüz elli bin T L olduğu öğrenildi. Uzun süredir birlikte olan İdo Tatlıses ve Yasemin Şefkatli, yedi Ekim'de görkemli bir düğünle evlendi. Ünlü isimlerin akın ettiği düğünde üç farklı gelinlik giyen Şefkatli güzelliğiyle herkesi kendine hayran bıraktı. Oğlunun düğünü için kesenin ağzını açan İbrahim Tatlıses ise gelinine altın kemer taktı. Altın kemerin fiyatı belli oldu. Düğün sonrası Instagram hesabından peş peşe paylaşımlar yapan Yasemin Şefkatli, Tatlıses'in taktığı altın kemerli bir pozunu da yayınlamayı ihmal etmedi. Kısa sürede sosyal medyada gündem olan altın kemerin tamı tamına dört yüz elli bin olduğu ortaya çıktı. Hiçbir masraftan kaçınmayan İbrahim Tatlıses'in cebinden çıkan paranın servet değerinde olduğu söyleniyordu.